Türkiye'nin en önemli endemik alanlarından biri olan Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde yer alan Büyükşehir Yasası öncesinde köy statüsündeki Hisarçandır'da ormanlık alanları da içeren bölgede patlatmalı kalker ocağı açılmak istenmesine karşı köylüler imza kampanyası başlattı. Tarihi ve turistik Like yolunun içinden geçtiği, zengin su kaynaklarına sahip, AFAD tarafından heyelan bölgesi ilan edilen alanda bir şirketin iki bin yirmi altıda sona erecek işletme ruhsatı bitmeden patlatmalı üretim izni alarak ruhsat süresini uzatmaya çalıştığı belirtildi. Patlatmalı kalker ocağının açılmaması için imza kampanyası başlatan bölge halkı ortak bir açıklamada bulundu. Hisarçandır köylüleri tehlikenin eşiğinde patlatmalı taş ocağına hayır başlıklı açıklamada, bölge halkının yıllar önce bu ocağın ruhsatını iptal ettirdiği, bölgenin yeniden tehdit altında olduğu vurgulandı. Antalya'nın batısında, Torosların eteklerinde yer alan Hisarçandır'ın hemen yanında bulunan ormanda faaliyet gösteren Kalker Ocağı'nın bu kez de patlatmalı üretim için başvuruda bulunduğu ancak köy halkının bu ocağa karşı yeni bir mücadele başlattığı ifade edildi.